Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Red Ball Roller oynayacağız. İnternetimi kestim çünkü çok reklam geliyordu. Altından başlıyoruz. Bir önceki videoda misafir gelmişti, o yüzden kapatmıştım. Level altıda kalmıştık. Bak nasıl reklam gelmiyor. Open falan desem de reklam gelmiyor. Çünkü internetim yok. İnterneti direkt kestim. Bak Bluetooth'u da kapatayım. Bluetooth. Bluetooth da şarjım yiyor baya. Evet. Arkadaşlar. Açıyoruz. Evet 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 evet, evet, evet. Açtık açtık açtık. Level yediye geçtik. Level sekiz. Ha, tamam. Evet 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 evet. E, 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 U, A, U, A, U. D, B, U, D, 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 ok. Ya doğru ya. Next, next. Level dokuz. Bak artık bu böyle olabiliyor. Bak. O aslında böyle. Hoppala hoppala dutturu buttili vukki vukki kukkili kukkili kukkuli mukkuli. Ne yapıyorum ben? Bunlar checkpoint. Checkpoint. Piu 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 piu. Next, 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 next. Tamam. Daha hızlı gideceğim.
Neredeymiş? Neredeymiş o? Alıyorum. Geçiyorum kardeş. Level onda geçtik. on bire geçiyoruz. Yağmur gibi indim. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 da du da du di di du di du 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 di de du du da du da du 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 du. Bakalım bir şey alabilir miyiz? Hmm. Hmm. Bütün paramı hmm. Bütün paramı bunlarla harcayamam oğlum. Eh. Spin. Yani çark çeviriyoruz. Hmm. Ya bir can ne ya? Benim sonsuz canım var. Ama bir can dedi. Tamam, sadece iki bölümcü kaldı. Boss var. otuz dakika kadar oynayacağız. Deli alamıyorum çünkü İnternet yok. İnternet yok. Burada zaten var. Neden öyle duruyor? Saklamaya çalışmışlar. Burada bir hile var bu arada. Ha, o o, o hile Red Ball altıdaydı. Diğer oynayacağımız oyun bu bittiğinde çok var bu arada. yüz bölüm, yüz, yüz bölümü geçiyor. Bak, bakın şimdi. yüz bölümü geçiyor. Aa, yüz bölümü geçmemiş. yetmiş dokuz bölüm. Bir Red Ball oyunu var. O sonsuza dek gidiyor. <laughs> Hadi. Al teknoloji. <laughs> O havada. Havada üstüne binip buraya indim. Tam da düz bir şekilde hiçbir yerim kırmadan. O sırada Red Ball'un hali. Bütün kemikleri kırıl. Allah korusun. Allah korusun. Ya yine mi spin yok artık? Saniyede bir, bir spin geliyor. Bir. Hadi yine cam. Armutlu. Skon. Skon ne? Skon. Skon. Skin. Nasıl yani? Skon ne? Bu skon ne? Bakın burada değiştirebiliyorsun da. Bip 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 bip. Reklam reklam reklam. Hepsinin suratında reklam var. Bir bunun yok çünkü ana karakter. Bip, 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 bip. O boss boss. Bunları mı alsam, bunları mı alsam? Hiçbirini almayacağım çünkü reklam. Gel gel. Ben senden mi korkuyorum, gel. Bana ne? Üstüne zıplayarak öldüreceksin ve cam çubuğu çabuk bitiyor. Benden korkuyor, benden kaçıyor. Nani? Benden korkuyor ya. Oo, oo, oha. Bir cana bir. Nasıl ya? Hack oldu burada. Oo, <laughs> hack. Yuhuu, gidiyoruz. Başlıyoruz. Reklam yok. Çünkü internet yok. Hadi başlayalım.
Nereye tıklayayım Red Ball? Buraya mı tıklayayım? Ee, ne? Benimle du- Ne? Yok artık, Red Ball gösterdi. Buraya mı tıklayayım? Böyle ya, ay gösteremiyorum daha doğrusu. Evet işareti yaptı. Oo! Çok coin'im var artık. Teşekkürler Red Ball. Bir de gözlük takıyor yani. Yeni harita değil. Her zaman böyle devam etmeyecek ama bakın yeni bulutumuz. Hayırlı uğurlu olsun. Ama bazen yaramazlık yapıp beni düşürebiliyor. Ve bu çok pofidik bir buluttur. Bakın şimdi. Pofidik bulut derken şu an buradayım. Bulutun içine giriyorum. Ama üstüne çıktığında bulutta nasıl durabiliyorum? Mantık hatası. Hmm, beynim gitti. Şimdi anladım. Hadi hadi hadi. Attım. Hadi. Hadi. Yani artık buna ihtiyacımız yok. Burası kapanabilir. Sonra burayı açabiliriz. Ve kaçabiliriz. Bu tap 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 tap. Hoppala. Yuhuu, yuhuu. Level on yedi completed. Bim bim bim. Bim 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 bim. O canavar, canavarlara bak, tank gibi, tank mısınız siz? Tanklar, tanklar asılmışlar.
Başlıyoruz. Hadi hadi hadi. Beş, what, Odi, Odi, Zozi, level bonus. Level bonus, level bonus. Bunlar da zıplatıcı. Uy, bu. Bu arada bunlar, bunlarda da evren değiştiriyorsun. Hmm. Oo, sıkışmadım. Bana ne? Bi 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 bi. Oo şalterler. Bi bi bi. Oyunlardaki hata yokmuş. Hata yok. Oyunlarda hata yoktur. Oyunlardaki hata oraya sıkışıyor. Hata beş yüz. Hop bana ne? Havada uçarsan ben seni vururum. Bu da bu da bu da. Diye geçtik. Ay. Neyse. Neden titriyorum ki? otuza kadar oynayacağız demiştim.
He, anladım. Bunu böyle. Sonra bu böyle olduğuna göre bunu ittireceğiz. Bu şalteri açar. <laughs> Oha, kullandım. Woohoo! yirmi dört. Uf, neyse yirmi dört. Yaşıyorum, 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 yaşıyorum. Allah aşkına. Neyse. Yani ölsem de daha iyi olur aslında. Bu oyunda ölsem de daha iyi olur aslında. Hadi ölelim mi? Hayır. Çünkü bir alıyoruz. Sen ilk başta kurtaracağım. Biliyoruz neyi. Oo, help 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 diyor. Koş koş. Hemen ona koş. Hemen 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 hemen. Dur bu kasmış. Dur bir dakika dur. Açılsın bir oyun. Hah, şimdi. Zıplatmıyor bu. Oyuna ne oldu? Hilelendi oyun. Çitlendi. Zıpla. Oyun çitlendi la. Oyun hilelendi. Hile hile. Oy oy oy. Oyun hilelendi bildiğin. Hacklendi. Oyun hacklendi bildiğin, zıplatmıyor zıplatıcı. O zıplatıcı. Zıplatmıyor ama. Zıplatmayan zıplatıcı. Oh yep. Hadi. Dur. Level kaçtayız? yirmi dört. yirmi dört. Ha, zıplatıyor sonunda. Ha. Biliyorsun. Hadi ne olur zıpla. Ya olmadı.
Get. Get demeyeceğim. Get demeyeceğim çünkü reklam reklam reklam. Ben şu shop'tan bir şey almayacağım. Level yirmi beş. Hoppala başlar. Level yirmi B B B B B beş. Level yirmi yirmi beş. Level yirmi altıya geçtik. Hadi bakalım şu oyunu bitirelim. Çok uzun zaman sonra biter zaten. Dur dur dur. He, he. Gel. Zıplarım. Hoppala. Next, next, next. Hmm. Hadi. Kare kare yardım et bana. Hadi ne olur aç kapıyı. Dur kare. Şimdi aklıma bir fikir geldi. Şimdi kare tekrar aç. O çıkıyor ya. Neyse sıkışacağım orada. Sıkışacağım, beni ezeceksiniz, tamam mı? Oh! <laughs> Oh! <laughs> Bildiğin orada sıkıştı. Bir dakika. Uf. Neden böyle bir şey yapmışlar ki, direkt açık olabilirdi. Dur. Kapanmadı mı? İçimde kalıyor ama. Bakalım kapanmış. E kapanmış ama ses çıkmadı. Tamam. Kapandı. Heh. Oo, oyun. Ossay, çıktı. Hoppala. Yine kaçıyoruz. Next diyoruz. Diyoruz, diyoruz, diyoruz. Hadi bakalım diyoruz. yirmi sekize geçiyoruz. Haydi bakalım diyoruz. yirmi sekize geçiyoruz. Bam bam bararam bam bam bam.
Evet. Arkadaşlar durun. Akıllı saatimden birisi aramış arkadaşlar. <laughs> Basket. Aha boss. Aha boss. Sen boğazsın, bana mı saldıracak? O yuvarlak canavar. Seni de eğleneyim. Boğa gibi saldıracak mı bana? Oo, dayanıyor. Money. Üstüne barik. Yani kafana vururum böyle biter oğlum.
He. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.